Arkadaşlar hepinize selamlar. An itibariyle Euro Truck Simulator 2 resmi olarak multiplayer online oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Artık ETS 2'ye direkt Steam üzerinden tıklayıp girdiğinizde multiplayer arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz. Hemen Steam üzerinde oyununuzu güncelliyorsunuz. Bana 6 GB'lık güncelleme geldi. Güncelleme bugün geldi. Siz bu videoyu bir gün sonra izleyeceğiniz için yani dün gelmiş olacak mantık olarak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen burada konvoylar diye bir seçenek var. Görüyorsunuz. Burada diyor ki düzgün sürün diyor. Kimsenin oyununu bozmayın diyor. Devam et diyorsunuz. Bu konvoylar işaretine tıklayamıyorsanız arkadaşlar onu da söyleyeyim ne yapmanız gerektiğini. Profilinize gideceksiniz. Mod yöneticisine gireceksiniz. Oradaki tüm modlarınızı kapatacaksınız. Modunuz aktifse eğer multiplayer'daki herhangi bir şeye giremezsiniz. Konvoylara giriyorsunuz. Bu arada bunun Truckers MP ile herhangi bir alakası yok. SCS Software'in yapmış olduğu resmi multiplayer'dayız. Ben şimdi hemen kuracağım. KacaKTV Türkiye sunucusu yapayım şunu. Niye server yaptıysam sunucu. Hemen KacaKTV Türkiye sunucusu diye kuruyorum. Arkadaşlarım da gelsin. Şuraya hatta şifre koyalım. Bir şifre yazalım. Şöyle şifremizi de koyduk. Onayla dedik. Şimdi sunucuyu kurdum. Arkadaşlarıma şifreyi söyleyeceğim. Herkes sunucuma girecek. Hep birlikte süreceğiz. Ben şimdi bir Calais'e de gideyim. Şifreyi de vereyim. Hemen geliyorum. Sunucumuzu kurduk. Arkadaşlarımız giriş yaptı. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi.
Hoş bulduk abi.
Şu anda Calais'teyiz. Otogardayız. Yavaştan çıkacağız. Hadi beyler yavaştan şöyle sizleri alalım. Bu arada ışınlanmayı bilmeyen arkadaşlara bir hemen söyleyeyim. F9'a bastığınızda ışınlanmıyor. Artık ışınlanmak için CTRL F9 yapmanız gerekiyor bu şekilde. Bunu güzel düşünmüşler. F9'a çok fazla hatalı bir şekilde basan oluyordu. Bence güzel olmuş.
Bu gelen yeni harita özelliği de çok güzel olmuş abi. Mesela M'ye basıp direkt tab'a basabiliyorlar.
Evet.
Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorlar.
Evet, o çok gerçekten durmanıza gerek yok. M'ye basıp taba basıyorsun. Burada nereye gideceğini, işte ne bileyim arkadaşlarının nerede olduğunu, kimin ne yaptığını, her şeyini görebiliyorsun.
Gözüküyor.
Bunu bir de artık hani tam sürümde çıkarmaları çok güzel olmuş. Yani çok beklemedik bu multiplayer özelliğini. Tam sürüme direkt çat diye çıktı artık. Bence çok güzel olmuş. Sevindim yani ETS 2 için. Bence çok güzel olmuş.
Oyun chat'i de F9'a gelmiş bu arada.
Bence de.
Hangisi?
Oyun chat'i.
Oyun chat'i.
Yani normalde Y'ye tıklayıp yapıyorduk ya.
O ne öyle? Hı hı.
Bu sefer F9'a tıklayıp yapıyorlar.
Hı hı. Aynen ama tırını durdurman lazım ya. Öyle bir olay var.
Aynen.
Onu çözseler güzel olur. Ben Aa.
Aa! Heh, tamam, ekran gitti birden abi.
<laughs>
Meğersem ben yanlışlıkla şey yapmışım.
<laughs>
Şöyle sinyalimizi verelim. Bu Truckers MP'den bağımsız bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani Steam'den ETS 2'yi direkt satın aldığınızda multiplayer direkt oynayabiliyorsunuz. Ne üye olmanız lazım, ne bir şey yapmanız lazım, ne bir DLC indirmeniz lazım.
Hiçbir şeye gerek yok.
Ben şeyi çok merak ediyorum.
Abi bir de ban yedikleri herkesin şu anda herkes gibi oynayabiliyor, biliyor musun?
Acaba
O da güzel.
Tabi ban yiyen yemeyen herkes oynayabiliyor şu anda. Kendi sunucunuzun admini oluyorsunuz.
evet.
Bu arada 1.41 ile buraya ışık eklemişler. Onu da gösterelim şöyle. Artık burada kazalar olmayacak arkadaşlar. Buraya nihayet ışık eklemişler. Herhangi bir mod yok zaten. Mod desteği henüz yok. O da gelir yakında.
Ben şeyi merak ediyorum acaba Truckers MP'ye nasıl yapacaklar bunu?
Ya onun tıklanmaz oraya bence. Öyle bir şey olabilir. Hani tıklanmayacaktır.
Mod olarak algılayabilir.
Yani.
Ya oraya tıklanmaz. Basılmaz üstüne. Çok kolay. Oğlum o ne biçim tır la Eren? Adam yeri süpürüyor.
Basmış.
Evet bak.
<laughs> Önümü temizliyor.
Bakın. Ben de geçeyim kırmızıda hemen abi. Bir dakika. Buraya ışıkların gelmesi çok iyi.
TMP.
Gerçekten çok iyi olmuş. Oğlum burada bir ton kaza oluyordu Truckers MP'de la. Bak.
Abi yine olur ki bizim Türk milleti dinlemez.
Vallahi olsun. En azından gelmiş. Neyse. Onun haricinde sunucu henüz 8 kişilik. Artacak ama. Onunla ilgili bir mesaj yazmışlar zaten. Şu anlık 8 yaptık ama artacak yazmışlar. 20 olur ilk başta.
Mod desteği de gelebilir dediler.
Yani mod desteği gelecek abi. Mutlaka mod desteği gelecek. 8 kişilik artacak.
Onunla çalışıyoruz dedi.
Ya zaten millet alengirli yapıyor.
Eren nereye?
Biz otobüs modu yaptık ATS'de mesela. Oynadık.
Eren Brüksel'e gideceğiz Eren.
Onun haricinde fotoğraf çekme modunda bir özellik var.
Tam buradan gideriz.
Havayı istediğiniz gibi, saati istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Beyler soldan gidecektiniz. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Aynen soldan gideceğiz.
Düz gidiyoruz.
Oğlum siz niye buraya çıktınız o zaman?
Brüksel'e gideceğiz demedik
<laughs>
<laughs> Tamam buradan işte.
mi? Oradan mı Brüksel'e gideceğiz?
Kocaman kocaman tabela var.
Oo acemi.
Brüksel yoluna gideceğiz
Evet, Calais Duisburg'dan.
Harbiden.
Abi ben bunlarla uzun yola çıkmam ha, böyle olmaz ya.
Gel evet gel. Boş ver onlar acemi ya. Gel acemi tırcılara boş ver abi gel.
Allah Allah.
Onlar yeni arkadaşlar şu an
Brüksel dediniz, en öne yolladınız bizi.
eli ayağı titriyor onların. Oğlum buradan gidecek. Başka nereden gidiliyor?
Ay, yerli oyuncu beni yolladı ya.
Abi iki aydır ETS oynamadı.
Tamam tamam tamam, inandık tamam.
Abi,
İnandık Eren abi sen.
abi mesela bu yeni gelen sunucular için de şey özelliği de çok güzel. Admin, kendi sunucunun admin olması çok güzel. İstediğin gibi banlayabiliyorsun.
Aynen ben şu an mesela ne bileyim hatalı süren bir kişiyi banlayabiliyorum. Kendi sunucumda adminim. Onu da göstereceğim birazdan. Fotoğraf özelliğini göstereyim. ESC fotoğraf stüdyosu diyorsunuz. Buradan fotoğraf modunda mesela şöyle fotoğraf çekeceksiniz, tamam mı? Şöyle kamerayı yamulttuk. Buradan havayı bu şekilde ayarlayabiliyorum.
Abi X'e bastın.
Karanlık yaptım. Bak yağmurlu yapabiliyorum. Güneşli yapabiliyorum. Bura bastığınızda da bulutlar değişiyor sürekli. Böyle bir olay gelmiş. Bence çok güzel. Buradan istediğiniz gibi bulanık falan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra evet harbi çok güzel yapmışlar.
Onun senkronize olması da çok güzel bir şey.
Ondan sonra burada yöneticiyim. İstediğimi adminlik verebiliyorum. Terfi et diyerek mesela terfi ettim. Moderatörlük verdim. Yetkiyi düşürdüm. At diyerek kickleyebiliyorum. Yasakla diyerek de banlayabiliyorum. İstediğim süre orada yazıyor zaten. Sustur diyerek de bakalım ne oldu? Ha, mikrofonunu kapatabiliyorum.
Mikrofon kapatabiliyoruz galiba.
Burada hızlı yolculuk var. Garajınız yoksa istediğiniz bir yere buradan ışınlanabiliyorsunuz. Onayla demeniz yeterli.
Tek sıkıntısı şey oluyor. Para kesiyor.
Evet ya, o normal ama servise gittiğini düşün mesela F7 yaparak. Onda da kesiyor.
Yani evet.
Hadi çıkalım.
Eskiden garajda ışınlanırken öyle değildi de artık öyle oldu o da.
Ya vallahi ben CTRL F9 basıyorum, her yere gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Bedavadan yolculuk. Bu arada trafik var. En önemlisi trafik bence. Trafiği istediğiniz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Mükemmel abi, daha ne olsun ya. Şu oyuncu sayısı arttı mı? Bir de mod desteği geldi mi?
Şey yapabiliriz.
Allahu Ekber abi. <laughs> Yapıştır.
Yine 5M gibi şey yapılabilir aslında.
Sunucu açma mı? Onu yapacağız inşallah.
Evet, 5M gibi sunucu açma.
Onu yapacağız arkadaşlar. Şu sunucu limitleri bir artsın. Hani bir sistem otursun iyice. O zaman zaten herkes kendi sunucusunu açacaktır. Biz de açacağız tabii ki de. Hiç merak etmeyin. Onu da buradan söyleyeyim.
Beyda abi de bir sürü sunucu var zaten.
Bu hız sınırı olayı da çok güzel ya. Hız sınırı da yok, ne güzel.
Evet abi, hız sınırı yok. Çok önemli bir nokta. Ya çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim arkadaşlar.
Bence de güzel olmuş.
Ya çok güzel olmuş aslında.
Ama biraz daha geliştirmeleri lazım. Mesela CTRL F9'u kapatma seçeneği. Bence gelir.
Ben sollamaya çıkıyorum.
Tamam, ben de çıkayım. Nasıl olsa admin benim. Hadi bakayım.
Gelen var.
Bana güncelleme 6.2 GB geldi bu arada. Size kaç geldi tam?
Bana 6-3 geldi.
Herhalde DLC'lere göre artıp azalıyor.
DLC'ler bende çok yok ama şeyde.
Gelen var önden.
O neye göre acaba o güncelleme boyutu?
Bende eksik dosya çıkmıştır kesin.
Olabilir. Vallahi düşünüyorum başka hani ne geldi önemli diye. İşte telsiz var. Telsizden konuşabiliyorsunuz.
Evet, telsiz var.
Ben de şu an kapalı. Sesleri kapattığım için sol üstte görüyorsunuz. Bir bas. Bak şöyle bastığımızda çıkıyor.
Ha evet. Şu an basıyorum.
Hani bende sesler kapalı, çok fazla basan oluyor çünkü. O sebeple kapattım. Zaten kanalda onun detaylı videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Vallahi şimdilik böyle arkadaşlar. Betalardan ne seçeceğim diye soranlar oluyor. Onu da söyleyelim. Hiçbiri yazanı seçeceksiniz. Orada hiçbiri yazacak. Onu seçiyorsunuz. Bu kadar. İndirme yapmasını bekliyorsunuz. Bu. Olay bu. İndir oyna.
Ha, hiçbiri yazanlarda da güncelleme oluyor direkt.
Tabi onu indireceksiniz, oynayacaksınız abi.
Evet.
Herhangi bir modunuz olmayacak. Mod kullanmayın, girmiyor yoksa. Söyledim zaten videonun başında.
Abi 2500 kilometre yapmış.
Videoyu atlamadan izleyin. Hepsine bakın. Efendim?
2500 kilometre devirmişim ben şu an.
Maşallah maşallah abi, herkes sunucu açmış bak, ben gördüm. Herkes gelen gelsin, sen gelsin. İşte ne bileyim Discord'dakiler buraya girin gelin. Herkes kendisine göre bir sunucu açmış arkadaşlar. Vallahi herkes tadını çıkarıyor. Özellikle TruckersMP'den ban yiyen, ne bileyim sinir olan varsa Takılıyor arkadaşlarıyla oynuyor.
Peki şey soracağım.
Çağırıyor oynuyor. Heh.
Sunucuyu açtığınızda FPS düşüşü falan oluyor mu? Düşüşü.
Bence olmuyor. Bazı yerlerde ara ara kalabalık yerlerde oluyor ama onun haricinde bence oyun çok akıcı. Görüş mesafesi çok fazla. Trucks MP'ye göre çok daha uzaktaki tırları çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.
Bayağı güzel bence. Başlangıç için çok güzel. Şu an daha gelişecek zaten. Ne bileyim menüsü değişecek, bir şeyleri değişecek, ayarları değişecek.
Daha değişir.
Abi bir sürü seçenek gelecek. Şu an adamlar tabana attı. Tamam mı?
Abi bu arada yavaş girin trene.
Tamam, sıkıntı yok.
Uçtum.
Kapanmış zaten oğlum.
Ne kapanmış? Ben uçtum orada yani.
He, Allah. Evet, retarderi açarsanız bu oluyor. Hemen kapatıyorsunuz. Sorun çözülüyor. Arka nerede kaldı? Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz abi. Hı hı.
Bak navigasyondan kimin nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Geliyorum ben.
Çok uzak olmasına rağmen. Şu şekilde.
Ben 40'a sabitledim bu arada.
Abi mükemmel ya. Vallahi çok iyi yapmışlar. Bekliyorum açılmasını. Evet böyle konvoy yapıyoruz bakın arkaya. Aramıza kaçak girmiş lan bak. Kim bu? Aramıza biri girmiş çaktırmadan.
Sollarız birazdan abi.
Abi polis sollamaya çıktı.
Çıkar çıkar.
<laughs> Admin.
Ben gazladım.
Artık otobüs bile sollamaya çıktı ya.
Abi herkes solluyor seni. Yavaş gidiyorsun ya normal. Geliyoruz dur. Hız sınırımız yok dediğimiz gibi.
Abi maşallah uçuyorsun abi. Maşallah uçuyorsun.
Basıyorum vallahi basıyorum. Bak 120 ile geliyorum şu an. 130 oldu.
Maşallah.
Renault basmıyor ya.
Lan Renault nereye basmıyor?
Yok abi basmıyor şu an.
Basıyor oğlum basıyor.
120 ile anca gördüm şimdi.
Oğlum bu mavili ne yapıyor mavili? Maviliyi de solluyor. Üçlü sollama yapıyoruz. Of. Çok fena geçtim adamı. Şunları da geçelim.
Abi birine ne olmuş burada?
Patates.
Patates olmuş burası. Yolun ortasında şey yapmış.
Mavili miydi?
Ha.
Ben çarpmadım ona ama çarpmış gibi oldu galiba.
Patates olmuşlar orada 3-4 kişi.
<laughs>
Abi ben bayağı bir sollamaya çıktım.
Eren karşına gelen var. Allah. Eren uçtu.
Abi herkes tadını çıkarıyor. Şimdi admin yok bir şey yok ya.
Eren'i kaybettik abi.
Herkes trafiği solluyor. Bir de hep birlikte oynayınca böyle zevkli oluyor bak. Herkes bağımsız gidiyor şu an.
Özellikle hız sınırı yok. O çok güzel. Yani şu an herkes istediği gibi basıyor.
Evet abi basabiliyorsun. Mod desteği gelsin de neler yapacağım bak.
Önce promosunu kurarız herhalde.
Evet.
Tabii ki de.
Yüksek ihtimalle ön kurarız.
ProMods değil de başka harita modları da var. Onlardan da kurarız.
Olur.
Neler neler kuracağız ya. Süper olacak abi süper. Eren bekle azıcık. Arka taraf yetişin abi. Ben de yavaşladım.
Tamam yavaşlıyorum.
Arka taraf. Oğlum siz arkada kaza mı yaptınız?
En son 130 gördüm ben.
Abi ben hasar yaptırdım ya. Çok hasar oldu.
Tabi hasar da alabiliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz lazım. Çok hızlı sürdüğünüzde takla. Tırım nasıl bu arada? Şöyle.
Gayet iyi abi.
Karizma değil mi lan? Bence güzel.
Abi güzel yani.
Biraz karışık oldu ama bence güzel. Fena değil. Yani idare eder yani.
Benim tırım nasıl abi?
Güzel ama seninki de güzel. Bak mesela bir şey göstereceğim. Şimdi yavaşla azıcık. Bak. Şöyle mesela geliyorsunuz diyelim. Tamam mı? Bak. Gördün mü? Güzel tepki veriyor oyun. Vallahi güzel tepki veriyor. Güzel ayarlamışlar.
Dorse hasarı %28 oldu.
Sıkıştım.
Benim oyun dondu bir 10-15-20 saniye ya.
Biz burada bir şeyler yaptık çünkü o yüzden.
Abi sen nereye sıkıştın orada?
Aa kop. Ha ne oldu? Ha benzinlik.
Abi <laughs> Allah!
Hop hadi bakayım. <laughs>
Abi öldüm ya.
Aman ha banlatma beni, tamam mı? Banlatma beni.
<chuckles>
Oğlum olan bana oldu. Kablolara bak neler oldu bana ya.
Rage reported.
Abi bir dakika dur bir. Abi öyle kal, öyle kal.
Tamam kaldım. Kaldım. Bakalım ne olacak acaba bana.
Bir dakika.
Allahu Ekber. Biraz daha yukarıdan. Biraz daha yukarı. Allah. Aa düzeltti la. Adam vallahi düzeltti. Ama çıkman lazım içinden. İçinden çıkman lazım. Adam düzeltti beni, helal olsun.
Hasarım kaç oldu? 54.
Ubeyt hoş geldin. Hayırlı yolculuklar. Gel. Dur yerli oyuncu da gelsin. Çok arkada kalmış.
Evet, oyun donunca bir sağa çektiydim.
Tamam sen yetiş bana. Biz yavaşladık zaten. Bayağı yavaşladık.
Abi 30'da gidiyorum ya.
Allah seni solluyorlar görüyorum. Ben de yavaşlayayım biraz.
Ben geliyorum, basabilirsiniz.
Gel gel bas bas. Sen solla hepimizi gel.
Tamam. Renault'la da sollama, hadi
Zaten
Bak bak
bakalım.
geçemiyorsan benim yanımdayım.
Ubeyd'e bak, sinyal vermiş sollama yapıyor. Bak beni solluyor şaka. Geç hadi geç.
Abi önüne kırman yok mu peki?
Yok yok kırmayayım Ubeyd'in. Ayıp olur.
Truckers MP sollaması.
Oha aynen ha, Truckers MP sollaması yaptı şu an. Herkes birbirini geçiyor abi, mükemmel.
Yerli oyuncu yavaş.
İsimler çok iyi bu arada üstteki ya. Yaklaşınca kayboluyor isimler.
<laughs> Geliyor.
Mesela bak Ubeyd'e yaklaşayım ben şimdi bak.
Aa dur dur, viraj var.
Adamın nickine bakın şimdi. Oğlum yaklaşamıyorum ki, adam 200'de gidiyor. Heh dur yetiştim. Bak. Bak şimdi kaybolacak. Yaklaştım gördünüz mü? Gitti. Bak gözükmüyor. Çok güzel ayarlamışlar nick olayını. Hani rahatsız etmiyor. Öyle kocaman olmuyor yaklaştıkça mesela.
Yaklaşık küçülüyor.
Evet çok güzel yapmışlar ve gizleniyor en sonunda. Bayağı iyi ayarlamışlar ama helal olsun.
<laughs> Ubeyde bak.
Ben o kadar umutlu değildim güzel olacağından da güzel oldu.
Vallahi harbiden çok güzel oldu bu.
Oğlum bayağı iyi yapmışlar. Oyun akıyor bir kere. Yağ gibi abi. Yağ. Hani tırlar böyle takılmıyor. Hiçbir şey yok.
Evet.
Şu mod desteği de gelse çok güzel olacak.
İnşallah. Bir
Evet.
Yani efsane bir şey olur.
de şu sunucu 50-100 kişi olsa bak o zaman
Tadından yenmez. Vallahi tadından yenmez.
Evet.
akacağız abi. Onu bekliyorum. Çünkü ben canlı yayında olsun bir yerde olsun oynadığımda 8 kişi girebiliyor.
<laughs>
Limit olmasa 100 kişi olacağız belki. Hani ban yiyen yemeyen herkes gelecek.
Olabilir.
O zaman bildiğimiz şey olacak. Hani kendi sunucumuzu açmış ve insanları toplamış gibi olacağız. Çok güzel olacak.
Benim tırdan artık vapur gibi ses çıkmaya başladı.
Yani 1.41'in güncelleme detayı bunlar arkadaşlar. En önemlisi zaten multiplayer, online konvoy desteği. En önemlisi bu. Ondan herhalde 6 GB'lık bir güncelleme yaptık. Ufak tefek hata düzeltmeleri. İşte İberya'ya bir yol eklenmiş. A24 mine bir şey gelmiş. Detaylarımız bunlar arkadaşlar. Yani başka da aklıma bir şey gelmiyor. Zaten bayağı bir şey getirmişler yine. Özellik. Allah ne oldu lan? Eren vurdu öne.
Bana takıldı sanırım.
Benim hasar çok oldu beyler. Şurada bir yanaşalım artık. Benim tır patates oldu gitmiyor çünkü. Geldi önce orada bir sağa çek. Biz de yanına sağa çekelim. Lan Ubid! Ulan gel buraya lan. Gel buraya lan. Haydır lan. Gel buraya. Gel buraya. Haydır oğlum. Haydır lan. Haydır lan. Lan bir şey olmuyor. Lan.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Lan beni devirdi. Şerefsiz.
Hiçbir şey olmadı.
Abi %50.
Oğlum. Eren de tadını çıkarıyor ha. O da öyle değil bak böyle yapacağım bak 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 bak. Lan nereye gitti?
Şimdi oldu mu?
Abi
<laughs>
Oldu da yıkılmadım, ayaktayım. Dur ben şu ön tarafta ne var?
%100 hasar oldu benim.
Ön tarafta sağa çekmişler. Neyse beyler 1.41 güncelleme notları bunlar, biz biraz trolle bağladık işin. Teşekkürler beyler geldiğiniz için bu arada videoya.
Ya
Süperdi.
Ne demek abi.
biz de.
Ederim.
Sorusu olanlar mutlaka yorum yazmayı unutmasın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum bu ne hal lan? Bu ne hal oğlum? Oğlum yavaş, bu ne hal lan? Yavaş manyak. Oğlum ağzıma sıçtı. Oha oha neler oluyor? Oha.